Yani başka bir sebebi olamaz, değil mi?
Meme. Meme.
Meme?
<laughs> なんでだよ。
Ne memesi ya?
違うないでしょ。めめ。
Değil mi diyorum, meme diyor. Ne memesi?
めめめす。
İşte bu da ne yapsın? Fakir Umut'un ekmeği yok. Umut mu fakirin ekmeğiydi? Fakir yer fakir, ben de fakir. Tsukaremashita. I'm tired. Yoruldum ulan! Anlamıyorsun ki.
Anlamıyorsun ki.
Ne?
E? Ananı bacını sikeyim ya.
Katto.
<laughs>
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Feridun ve yanımda
デカです。はいはい。コウペンちゃんのカフェに行ってまいりました。友達とパフェを半分ずつ食べて、あとドリンクはいちごのシェイク飲んだ。
bugün sizlere güzel ve Japon toplumunu irdelediğimiz, incelediğimiz ve düşündüğümüz, şu ana kadar karşılaştığımız şeylerden yola çıkarak bahsetmek, anlatmak istediğimiz konulardan birkaç böyle şeyden dem vuracağız aslında. Bu arada hazır videoya başlamadan hemen söyleyeyim arkadaşlar. Kanalımızı takip ettiği halde video bildirimleri gelmeyen, videonun maillerini almayan ve herhangi bir şekilde kanalımızda yeni video paylaştığımız halde bundan hiçbir şekilde bilgi alamayan ve ana sayfasına çıkmayan kişiler varmış. Bana mesajlar geliyor bu konuyla ilgili olarak, yorumlar da görüyorum kanalda. Buna göre kanalı takipten çıkıp bir daha takip girerseniz, bildirimleri falan açarsanız belki özel olarak ama özel bildirimler falan filan muhabbetler oluyor çünkü. Hani gerçekten kanal 42 bin kişi ama paylaştığımız videolar, yani ben sürekli erişimlere, etkileşimlere bakıyorum. 3000-5000 kişiye anca ulaşıyor bizim takipçilerden. Geriye kalan hep dışarıdan izlenmeye. Genelde her Türkçe konuştuğum videoda siz diyorsunuz, isyan ediyorsunuz abi Türkçe'de konuş diye de arkadaşlar zaten SK ile birlikte biz videonun ben kestiğim kısımlarında zaten SK ile sürekli Japonca konuşuyorum. Ama böyle suratıma bakıp anlamıyor genelde. SK yengemiz hiçbir şey anlamıyor diyorsunuz siz. Halbuki anlıyor. Anlıyorsun değil mi SK?
Anlıyorum.
Neyi anlıyorsun peki?
Anlıyorum.
Efendim?
Anlıyorum.
Hey.
Anlıyorum.
Ana.
Ru.
Oy! Oha!
<laughs>
Ben bugün işten geldim, biraz yorgunum. Yani yorgun argın görünüyorsam kusuruma bakmayın arkadaşlar. SK böyle de eğlenceden falan geldi, makyajlar, saçlar, başlar böyle bir şeyler olduğu için. Hani o benden daha böyle bakımlı, güzel, şekli, şemalli ve tatlı görünüyor olabilir. Benim kusuruma bakmayın, ben işten geldim, yorgunum, ölüyorum deyip videoyu kapatıyormuşum şimdi. Tamam, lafı uzatmıyorum.
2, 3, 4, 8,
5.
5. Okuyorum.
SK ile Türkçe derslerine hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
O halde çok fazla uzatmadan Japon toplumunda görüp karşılaştığım, anlam veremediğim ve çok saçma bulduğum 5 şeyden sizlere bahsedeyim. İlk ve en sevmediğim konuya gelecek olursak arkadaşlar. Japonya'da müşterinin her zaman haklı olduğunu düşünmesi, işletmelerin de müşteriye her zaman haklı olduğunu düşündürtmesine dayalı olan belli başlı davranışları var çalışanların. Hani işletmeyle alakalı hiçbir problem sorun olmadığı halde işletmeye gelen müşteri kendi düşündüğü, yapmak istediği veya vakit geçirmek istediği gibi vakit geçiremediği için işletmede çalışanlara falan sarma durumları olabiliyor burada. Bir kitle var Japonya'da. Bu adamlar ne yaparsan yap beğendiremiyorsun abi. Yok yani, önüne altından seccade ser. Yok, adam memnun olmuyor. Yani bu adamlar her şey, bütün servisi yap, bedava yap, üstüne servis ver, kupon ver, bir dahaki seferinizde bedava yapacağım diye olmuyor abi. Belli başlı adamları memnun edemiyorsunuz. Bu tarz müşterilerle ilgilenilmesi Japonya'da inanılmaz zor.
Ve genelde marketlerle çok fazla karşılaşıyoruz böyle sakat, beyinsiz diyorum ben böyle gerizekalı tipleri. İşte çalışan herhangi çok küçük bir hata yapsa bile onun başına kalkması, işte senin üstünü çağırır, müdürünle görüşeceğim falan filan muhabbet. Amerika'daki Karen'lara biraz benziyor aslında hani düşünce yapısı olarak ama bundan yola çıkacak olursak çalışanların da sürekli böyle bir kendini eziklemesi, kötü hissetmesi, haklısınız efendim, çok özür dileriz efendim, bizim suçumuz efendim, bir daha olmayacak efendim falan filan diye böyle hani hizmet sektörü, müşteri Allah'tır, müşteri tanrıdır kafası olduğu için Japonya'da. Yani müşteri orada ağzına da sıçsa affedersiniz, efendim bokunuz çok lezzetliymiş, biraz da işte biraz da yüzüme sıçın falan diyecek raddeye getiren adamlar var yani. O kadar kendini ezikliyorlar ki çalışıyorken. Belki toplumda olması gereken şey budur ama inanılmaz yoruyor abi insan. İzlemek yani onu görmek bile diyorsun ki ulan hiç mi insanlığı yok? Yani çalışanlığı geçtim. Çalışıyorsun orada tamam ama yani hiç mi insanlığı yok? Adam gelip yüzüne tükürse yani yalayacak seviyedesin. Hani bu kadar olmuşsunuz ama yani bir tepkinizi ortaya koyun insan olarak. Efendim lütfen söylediklerinize dikkat edin. Nasıl konuşuyorsunuz siz? Diğer müşterilerimiz rahatsız oluyor. Saygısızlık yapmayın. Yok abi yok, duymuyorsun ya. 100 kişiden belki bir tane kişi çıkıyordur. O da kendi işletmesi diye ancak. O yüzden bu Japonların özellikle çalışma sırasındaki bu ezikliklerini anlayamıyorum ben. İnanılmaz ezik davranıyorlar abi. Müşteriye hizmet, müşteriye servis her şeydir diye düşünen belli başlı insanlara çok kıl. Benden bu kadar. Biraz da isterseniz SK'ya sorumuzu yöneltelim. SK nasıl düşünüyormuş bu konuda? Nelerle karşılaşmış?
クソな人間しかいない。会社がやっぱバックにあるから、悪いことができないからっていう気持ちで多分言っちゃうんだろうね。間違ったことをしてるけど、それはお客様が間違っていることをお店側は正しくしなければいけないっていう強い気持ちがある人だったらしっかり対応するじゃん。よくアメリカみたいな感じで、お前店から出ていけって、私たちの店のルールだってあるっていうのをちゃんと示せばいいんだけど、すぐ謝ってしまうっていうのが日本の文化でやっぱりそう浸透してしまってるから、多分そういうのがよく見られるんだろうね。日本のそういう接客については私は昔から本当に大嫌いだし、今でもなくしていくべきだなって思う。
店側、スタッフがミスってれば、それに関して謝るのは当然だと。
そう。
謝ることも仕事の一部だし、自分でミスったこと、会社がミスったことを自分でカバーしなきゃいけないけど、例えばスタッフが悪いことしてません。会社のやり方に関して、まあその店の使い方とかに関しては、他のお客さんは不満がない。でもその人だけ、なんでこれはこうなの？なんでこうしなきゃいけないの？時間もったいない。めんどくさい。なんでやらなきゃいけないの？っていう感じでずっと揉めてるっていうのは、そういう客がいたとしても、なぜスタッフ謝るのっていうのを一番最初頭の中にはちょっとインプット入ってこない。ん？なんでって思っちゃう場面もあるから、それだけちょっとなくしてほしいんだよ、日本社会。
うん。
İkinci konuya gelecek olursak arkadaşlar, ilk defa buluştukları kişilerle erkek erkeğe olsun. Genelde agalarla buluştuğu zaman çok hani böyle duygularını, düşüncelerini çok saklama, işte göstermeme, belli etmemeye çalışma durumları olmuyor ama hani genelde kız kıza, kadın kadına ya da ilk buluşma erkekli kızlı böyle buluşmaya gittikleri zaman karşıdaki kişiden hoşlanmasalar bile yapmış oldukları plana sadık kalmaları ve hiç eğlenmedikleri halde bütün bir günü Birlikte olmaktan hoşlanmadıkları insanlarla geçiriyor olmaları benim yine anlayamadığım ve çok saçma bulduğum bir şey. Hani belki insan olarak ona saygısızlık yapacağını ya da yapılacağını falan düşünüyor olabilir kendi mentalitesinden ama öğlen 12'de buluşmuşsunuz. Akşam 5'e kadar bir plan yapılmış. İşte sinemaya gidecek, yemek yenilecek, gezilecek, görülecek, işte müzeye gidecek falan filan. Yani o yapacağınız etkinliklerden ilk genelde bir yarım saatte zaten karşınızdaki kişinin size uyumlu olup olmadığını, birlikte vakit geçirip geçiremeyeceğinizi, eğlenceli olup olmadığını çözersiniz kendi kafanızda. Gerçekten güzel vakit geçiremeyeceğinizi ya da o insanla olmayacağını anladığınız halde bu hoşgörü diyebilirsiniz, nezaket, şefkat falan filan anlayışlı olmak diyebilirsiniz, kibarlık diyebilirsiniz ama şahsen benim yapamayacağım ve kesinlikle anlam veremediğim bir konu. Eğer birisiyle bir ortamda buluştuysam, ilk defa buluşuyorsam, dışarı gezmeye, eğlenmeye vesaire çıktıysam ve bu adam, bu kadın, bu kız, bu cinsiyeti ne olursa olsun bilmiyorum, benim hoşuma gitmediyse bir plan yapılmış olsa bile o plana sadık kalmam arkadaşlar. Derim ki işte eşim hastalandı, derim ki iş yerinden çağırdılar, derim ki kendimi kötü hissediyorum, gitmek zorunda kalırım. Neden? Çünkü hani o 5 saatlik geçireceğiniz sürede kendi kendinizi yiyip bitireceksiniz. Stres olacağınız için hiç eğlenmiyorsunuz. Eğleniyormuş gibi yapmanız gerekiyor. Hiç keyif almıyorsunuz. Çok güzelmiş, çok aşırı eğlenceli, güzel vakit geçiriyormuşsunuz gibi davranmanız gerekiyor. Halbuki pembe bir yalan uydurup siz ortamdan ayrılsanız kafanız daha rahat olacak. Belki karşıdaki de daha rahat olacak, bilmiyorum ama yani karşıdakini çok düşünmek yerine önce ben diye ben genelde düşündüğüm için, hayatımın merkezinde ben olduğum için önce ben kendimi düşünürüm. Ben hayattan zevk almalıyım diye. O yüzden de bu insanların birbirlerinden hoşlanmasalar bile çok uzun saatler yaptıkları planlara sadık kalmaları ya da birbirlerine duygu ve düşüncelerini, gerçekten hissettikleri şeyleri belli etmiyor oluşları benim gerçekten Japon toplumunda anlam veremediğim en belli başlı şeylerden birisi arkadaşlar.
その初めの段階で、あ、この人とは無理だって思ったら、理由つけてでもすぐいなくなればいいって私は思います。だっていても楽しくないんだったら今後会うことないじゃん。そう思いません？だって相手を傷つけないようにっていうのが、まあ社交辞令みたいな感じになってるから。
Üçüncü konuya gelecek. Aslında üçüncü değil, ikinci konuya biraz bağdaştırılmış olabilir diye düşünürsünüz aslında. Ama birisiyle buluştunuz, ettiniz, hiç keyif almadınız ama zaman bir şekilde geçti gitti, işte 5 saat birlikteydiniz. Yani nasıl geçti bilmiyorum. Cehennem miydi, cennet miydi, nasıl hissediyorsunuz tam bir şey diyemiyorum ama o buluşma bittikten sonra genelde Japonlarda hani bizim Türklerde olduğu gibi görüşürüz, kendine iyi bak. Bir sonraki planla ilgili konuşulur ya. Bu buluşmadan çok eğlenen taraf hiç eğlenmeyen tarafın duygularını göstermediği için nasıl hissettiğini bilmiyor ya. Eğlenmiş olan taraf da diyor ki bunu bir daha yapalım, yiyelim, izleyelim, gözelim, sıçalım, yeme, hey hey diye böyle sürekli baskı yapıyor bu tarafa. Bu tarafta hiç öyle hissetmeden de aynen gideriz, yaparız, ederiz, uçarız, kaçarız diyor. Halbuki hiç hissetmiyor öyle. Mesela bu yine Japonya'da sosyal etik kurallarından, sosyal ahlak kurallarından birkaçından birisi. Öyle düşünmeseniz bile öyle düşünüyormuşsunuz gibi söyleyip, gösterip, davranıp karşıdaki insanı kırmamaya çalışmak falan filan, Inter Milan. Ondan sonra bu taraftaki kişi de onun gerçek olduğunu düşünüp bir sonraki böyle aşamaya geçirip işi hani kendi kendine o benden çok hoşlandı, birlikte geçirdiğimiz vakit çok güzeldi, beni çok seviyor, keşke hep birlikte olsak, hadi bir daha gezmeye gidelim, içmeye gidelim falan diye kendi kendine hayaller kuruyor. Halbuki bu taraf hiçbir şey hissetmiyor. Ama bunun da dediği aynen birlikte gezelim gidelim demesinden dolayı burada bir umut doğuyor, ümit doğuyor. İşte bu da ne yapsın? Fakir, umutun ekmeği, Umut mu fakirin ekmeğiydi? Fakir yer fakir, ben de fakir. O yüzden duygularını, düşüncelerini belli edemiyor olmamaları Japonların konuyla alakalı olarak ve buna benzer durumlarla alakalı olarak insanları kandırmaya ya da kandırılmaya çok müsait bir ortam oluşturuyor. Onu söylemek istiyorum sizlere.
フェリと出会った時にデートは私から言ったよね、多分。覚えてないね。 <laughs> なんか普通に遊んで、じゃあ次の予定を作りましょうっていうのを私から言ったんだよ。
Atta atta atta.
あった。とにかくフェリと初めてデートした時に、フェリだったら話というか合いそうだなって思ったから <laughs> 普通にじゃあ次いつ遊びますかっていう感じで私から言っちゃったんだよね。好きな友達だったら誰にでもやっちゃう癖なんだけど、この人だったら人生をなんか一緒に楽しくいける人だなって思ったから声をかけてしまうって感じかな。で、それを本気で受け取ってしまう人と、なんかそうじゃない人っていうのは、次の予定を言わないで、じゃあまた今度機会があったら遊びましょうねとか飲みに行きましょうねっていうのが社交辞令。ちゃんと次につなげるんだったら、じゃあいついつ何月何日土曜日とか空いてますかとかっていう本当の明確な日付を言うのが本当のアプローチなんだよね。私もこの文化嫌い。 <laughs> でも嫌いって言っておきながら私も言ってしまうのがある。
Son olarak da Japonya'ya dışarıdan gelmiş yabancıların, en azından Japon olmayanların falan böyle hepsinin İngilizce konuşabildiğini düşünmesi Japonya'da belki de benim açımdan ve yabancıların açısından belli başlı problem yaşadıkları durumlardan olabilir. Mental olarak olabilir. Neden diyecek olursanız sen yabancısın. Japon'un gözünde yabancı eşittir İngilizce konuşabilen adam. Kadın yani insan demek. Hani sana sordukları zaman İngilizce konuşabiliyor musun diye. Konuşabiliyorum desen bir dert. Konuşabiliyorum deyince de işte İngilizce'de birkaç bir şey söyle diyor. Sen de birkaç cümle kuruyorsun İngilizce'de. Vay çok havalı, telaffuzun çok iyi ya. Nerede bu kadar iyi İngilizce öğrendin falan diyorlar. İngilizcenin iyi olup olmamasını karar verebilecek bir seviyede değil yani karşıdaki. İngilizce bilmiyor çünkü adam ama duyduğu iki kelam İngilizce, o ne biçim İngilizce konuşuyorsun, İngilizcen çok iyi, İngiliz misin diyor oluyor hemen. Her zaman kesin oluyor bu abi, kesin oluyor. Ayrıca yurt dışına giden Japonların da eğitim için vesaire, dil okulu için, ne bileyim değişim programıyla giden Japonların onların da İngilizce konuşabilmeye başladıklarını ya da onların da böyle sular seller gibi şarıl şarıl İngilizce konuşabildiklerini düşünüyor bu Japonlar. Yani şu ülkede bulunup da yurt dışına gitmiş, yurt dışında yaşamış, yurt dışında bir hayat kurmuş olan Japon'un ya da yurt dışından gelen bir yabancının hangi ülkeden olduğunun önemi yok. Kesinlikle İngilizce konuşabildiğini düşünmeleri benim gerçekten anlam veremediğim bir diğer konu arkadaşlar. Yani adam belki Papua Yeni Gine'den geldi oğlum. Adam belki kabileden geldi ya. Siyahi bir abimiz yani. İngilizce konuşabiliyor musun? Sen Amerikalı mısın? Ya her siyahi Amerikalı olmak zorunda değil ki abi, Allah Allah. Yani niye böyle şeyler oluyor ki? Belki adam tarlada çok çalıştı, yandı yani. Gerçi neyse tamam ya. Çok derin böyle analizler <laughs> yapmayacağım konuyla ilgili olarak ama yabancıların otomatik olarak İngilizce konuşabildiklerini düşünmesi, İngilizce konuşabiliyorum dediği zaman İngilizce konuşuyor zaman hadi duyalım bakalım, konuş bakalım demesi. Halbuki İngilizce bilmediği halde. Konuşunca da çok havalısın, İngilizcen çok iyi, telaffuzun çok iyi, <laughs> oh my god oluyor ondan sonra.
Oh my god.
Sevmiyorum ha, bu yanlarını sevmiyorum. Benim söyleyebileceklerim bu kadar Türkçe olarak. İsterseniz lafı biraz SK'ya paslayalım. Pas.
フェリはたまたま英語がわかる、喋れる人だったから、うん、喋れるよ。でもフェリみたいな人、トルコ人イコール英語喋れるんだ、トルコ語っていう存在を知らないって人もいるのね。外国人だから英語が喋れるっていう認識は日本にはまあ未だにあるとは思うよね。日本人だとしたら普通に外国に行っていました、外国に学校に通っていましたとかそういうのを聞くと、じゃあ英語喋れるじゃん、早く喋ってよ、聞きたいとかってすぐ言うんだよ。普通になんか友達関係で、ただ早く仲良くなりたいから、きっかけが欲しいからっていう感じで多分なんか喋ってみたいな。でもそれってさ、はっきり言ってバカにしてるような気持ちもあるんだよね。
まあ人によってです。人によってです。全員じゃないですよ。
<laughs>
俺の場合は結構、まあ英語は当然で、なぜかわかんないけど、いつもアメリカ人に見られてて、え、外国人でしょ？うん、そうだよ。何人だと思う？とかっていう会話になったら、アメリカ人に見えるな。まあそれはそれでいいけど別に、いや、アメリカ人じゃなくてトルコ人だよとかっていう話になるけど、トルコ語って何語を喋んの？トルコ語、トルコ語って何か言って、トルコ語でありがとうってなんて言う？ Teşekkürler。ん？ Teşekkürler。 Teşekkür。俺今までこういうの何回やってきたんだろうね、ほんと。数えきれないぐらいだよ、ほんと。疲れました。I'm tired. Yoruldum ulan. Artık böyle konuşuyorken üç dili birden söyleyeceğim. Japonca, İngilizce, Türkçe. Mental olarak yoruldum arkadaşlar. Gerçekten Japonya'da belli başlı konularla ilgili olarak açıklama yapmak, aynı şeyleri söylemek ve defalarca aynı konulardan bahsetmek beni oldukça fazla kez yorabiliyor. O yüzden bugün sizlerle bu derdimi, problemimi paylaşıp biraz içimi dökmek, içimi boşaltmak istedim. Umarım sizlere gelmiştir benim dertlerim, problemlerim, sıkıntılarım. Böyle biraz iş sonu, iş bitimi, kendini rahatlatan Türk erkeği cosplay yapmış olduk. Yengeniz de burada. Yengeniz tabi gezmeden, eğlenmeden geldi. Kompençan, ah gezdi vallahi mis. Biz gezemiyoruz anasını satayım Japonya'da. Bak bak hareketlere bak, bir de gülüyor.
なんで
Ulan var ya, Allahsız seni. Yani Allahsız. Tamam. Bu şakayı çok yapıyorum son zamanlarda ya. Şey yapmamam lazım. Anlamıyorsun ki.
Anlamıyorsun ki.
Ne?
え Ananı bacını sikeyim ya.
Cut though. Cut, very cut. Ondan sonra Feridun neden SK'ya Türkçe küfür öğretiyorsun diyorlar. Çok güzel küfür ediyor o yüzden arkadaşlar. Yani başka bir sebebi olamaz değil mi?
うん。めめ。めめ。
Meme?
<laughs> なんでだよ。
Ne memesi ya?
違うないでしょ。めめ。
Değil mi diyorum, meme diyor. Ne memesi?
めめむす。
Arkadaşlar böyle sohbet muhabbet ettiğimiz, içimizi döktüğümüz, güzel güzel sizlerle konuştuğumuz, böyle karşılıklı kahve içip sohbet etmek istediğimiz konulardan aslında biraz daha dem vurmak istiyorum ama YouTube üzerinde yapamıyoruz. Burada bir de davulcu var işte böyle. Ramazan davulcusu. Ne yapalım? Bizim de bugünlük, bu haftalık videomuz bu kadarlık olsun. Ayrıca bu konuyla ilgili olarak düşündüğünüz, merak ettiğiniz ya da sormak istediğiniz şeyler varsa aklınıza gelen yorumlarda yağdırmanızı istiyorum. Ne kadar çok yorum o kadar çok öne çıkma imkanı olacak.
O yüzden desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bizlerden bu haftalık bu kadarlık olsun. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek dileğiyle.
Saygılar, saygılar, saygılar.
Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Ramazan davulcusu. Bay bay.
Bye bye.